Merhaba arkadaşlar, ben Demirhan, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda da kim var kim var, yanımda Abdurrah var. Ee, Abdurrah hemen ben hemen bana koş Abdurrah.
Kanka iki kanka, kanka iki adın adın nerede? Adın, sen hani neredesin kanka? İki tane taşlı kılıcım var sana.
Gel aga, arkandayım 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 gel. Gel gel arkandayım abi, koş bak zaman kaybettik, arkandaymış.
Bu sen misin?
Evet evet gel. Skinsizim ben. Niye skinsizim?
Al kanka şunu al, şunu şunu al kanka gel. Gel gel şu ta taş şey tahta kılıcı al oğlum, öleceğim bak.
Al al dur. Ver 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 ver.
Dur oğlum iki tane.
Abi hem hadi ver, adamın elmas baltası var arkanda, kaç.
Hadi be Cafer. Uuu uuu tamam abi, şey var lan, dokunulmazlık var, adam peşimden geliyor ama bir şey yapamıyor. Manyak. Adam bana teaming teklif etti kanka, şu taş şu tahta kılıcı al ikimiz.
Aldım aldım ben aldım merak etme aldım.
Tamam olsun, adamı atmayalım yine de. İkimiz de alsak alırız kanka. Adam teaming teklif etti. İkimiz de alsak alırız. Arkasındayım ben. Arkasındayım kanka, alırım. Dal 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 kanka dal.
Tamam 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 boş ver bırak.
Dal. Dal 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 dal.
Oo elmas balta.
Dal lan dal dal. Oo, oo dağıttık kanka, yarım kalp kanka, yarım kalp. Öleceğim. Sana mı geldi lan elmas? E bat lan elmas mantıyı.
Devam et devam et.
O kadar uğraştım lan. Şerif.
Ha bu arada arkadaşlar ben normalde M C S G'de çekiyorum ama arkadaş M S G'ye giremiyor, niye giremiyorsa anlayamadım.
Aynen bir sıkıntı yaşanıyor, M C S G'ye giriyor atıyor, M C S G'ye girer girmez atıyor benim.
Abi al şunları al gel.
Ya abi tab ya aldın elmas baltamı ya elimden.
Al şunu al gel.
<laughs> Adam o kadar arkadan aldım, yarım kalp kaldım.
Ben de almadım mı oğlum?
Oğlum sen son vuruşu yaptın lan tek.
Şşt, sessiz ol.
<laughs> Canım az şu elmadan ye.
Son vuruşumu yaptım, ben orada çok vurdum o, o adama.
Yok sen.
Ha, eğer yoksa ben burada bir dakika bile durmam lazım. Direkt M S G'ye giderim.
Ya Demirhan bırak zaten.
Ama karşım ka karşım çok sevdiğim bir arkadaşım istiyor diye geldim. Yoksa gelmezdim.
Demirhan kanka dört tane okum var galiba elimde. Aa demir demir kafalık buldum sana, demir kafalığım var yani.
Benim var benim var. Sen bana okları ver, okları ver, o kadar yeter.
Hayır sen bana okları vereceksin abi. Elmas balta sen de ver okları. Uzaktan sıkacak kişi ben olmam lazım değil mi yani?
O zaman kim bulursa o yapsın.
Abi niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Çünkü benim de okum var hem de yumruk birli.
Vallahi saldırırım sana.
Yumruk birli hem de.
Oğlum bende oğlum bende yumruk iki alev bir var.
Hı.
Vereceksin mi?
Oğlum bende de kalsın, hem beraber oklarız.
Niye abi? Niye beraber okluyoruz? Ben tek oklamayı seviyorum. Ha zincir bot güzel. Güzeldir güzel. Full setim kanka.
Ama tabii açım da. Kanka neredesin? Şu gemiye gidelim, orada bir adam var.
Ben gemiyi aldım, gemiyi aldım ben oradan gemiyi. Hangi, hangisisin?
Kanka hani ilk başta bir tane gemi vardı ya, sen sahilde aşağı doğru daldın denize doğru.
Ha sen neresin?
Ben de onun yanındaki hemen gemideyim. Karpuz kabaklı gemide. Gördüm seni kanka.
Karpuz kabaklı gemi yok oğlum orada biz.
Lan burada ya manyak. Gelsene.
Hani sen neresin?
Arkana bak, manyağa bak. Optifine'e bak bari, gel.
Ha.
Gel kanka, şurada bir tane daha gemi var, oraya gidelim. Biri face'ten mesaj attı.
E sen aldın mı buradaki chestleri?
Aldım kanka, bunun içinde bir tane chest aldı zaten. Uuu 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 ne parkur yapıyor.
Ben orada chest görmüşüm, almadan geldim amık.
Uuu demir balta.
Oo şurada varmış. Sen şimdi bu, aa burada demir balta var.
Kanka kan- kanka açlık çekmeyeceğiz kanka. İki tavuk, iki tane iki tane tavuk var pişmiş. Tamam mı? Sonra alırız kanka, alırız alırız.
Adam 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 adam.
Şuradan bir ok atayım. Şuradan vuramadım. Ölme lan sakın.
Oo adam çok süper vurdu bana.
Ağzına ver, bak sakın ölme bak. Bus değil mi kanka arkandan? Bekle oğlum bak.
Yok sakın sakın.
Bekle kanka, bekle bekle bekle. Bak dalma sakın, bekle, geliyorum, geldim. Dal. Dal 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 dal, vur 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 vur. Uuu, lan bana vurdun lan kaç defa.
Pardon. <laughs>
<laughs> Koruma bir kafalık var. Başka zincir pantolon var.
Aa koruma bir kafalık demir mi?
Yok kanka demir değil. Demir olsa sana verirdim.
Bakalım belki adam hani almamış.
Kankacım al. Sana şunları vereyim. Şu koruma bir de, deri pantolon var. Sendeki ne?
Bilmem.
Kanka.
Bendeki demir pantolon.
Oğlum dit maça kalsak da ben bu videoyu atarım ya.
Şöyle atla kanka şöyle gel.
Neredesin kanka?
Arka, arkana bak arkana ha.
Oraya eşyaları falan attım lan ben, koruma bir zincir pantolon falan.
Kanka onları al işte ya.
Boş ver boş ver, kimse gelmez oraya başka.
Üf, aynen.
Gelmesin yani, inşallah gelmez.
Taş kılıç var kanka, istersen al.
Kanka demir balta mı taş kılıç mı? Kaç vuruyor saldırısı?
Taş kılıç al.
Saldırısı mı saldırısı?
İkisi de aynı vuruyor. Demir balta ikisi aynı, evet ikisi. Taş kılıç da aynı vuruyor. Evet.
Kanka bir madene doğru iniyorum, gel kanka aşağı.
Madene inme. Maden nerede?
Maden gibi bir yer var kanka, iniyorum. Bekle geleceğim ben yukarı, şuradaki chest'i alayım. Oha bu maden uzadıkça uzuyor lan. Kenarından girdim, oha iki, ta iki tane test chest buldum. Deniz.
Oğlum sen nereye gittin oğlum? Neredesin sen?
Aşağı doğru maden var bak kanka, bak orada sağda.
Vallahi ben devam ediyorum.
Tamam bekle kanka, geliyorum, hemen geliyorum. Geldim.
Aa dur oğlum ya, ben şurada müzikleri ha, tamam tamam kapatmışım. Şunu azıcık kısım şöyle. Çünkü çok ses geliyor. Yani biliyorum.
Geliyorum kanka, neredesin sen, o adada mısın?
Oğlum ne oluyor lan?
Ha ben seni gördüm orada alttasın.
E kanka acıktım, şuradan bir patates yiyeyim. Patates. Mesela bu arada skinim çok çikstim ya. Zombi gibi bir şeyim. Kanka bir tane bile okum kalmadı. Ok ver da.
Ha bulursak veririm. Bende de beş tanecik var, beş tane.
Bir tanesini bari ver lan. Adamı bir tane ok atarım. En azından yakarım adam.
Gel gel sen neresin? Sen neresin oğlum? Ha görürsün.
Ş- şuraya, şuraya doğru çıkıyorum kanka gel.
Bunu aldın mı?
Ne?
Ha burası maden.
Aha burada bir chest daha var.
Burası kat.
Ha, bir tane daha yay. Bir biftek. Bir tane altın balta. O şu altın balta demir baltayı birleştirip elmas balta falan verseydi güzel olurdu.
Değil mi değil mi, ne güzel. O sen misin lan?
<laughs> Hangisi?
Onu adamın elmas kaskı var artık elinde çelik taş taş kılıcı. Oğlum hemen gel buraya, koş koş.
Arkamdaki kim kanka sence? Aa! Aa! <laughs> Bana...
Salak kaç kaç.
Lan elmas kılıcı var lan! Kanka arkasından dolaşacağım, turbo yapalım. <laughs> Oğlum o bizi dit, dit maçta her türlü alır bizi.
Adam bizi her türlü alır biliyorsun değil mi?
Ona mecburen dal.
Aa geldi.
Ona ya dalacağız ya dalacağız kanka gel. Oo, ölüyorum lan. Vur kanka vur, ağzına vur.
Öldüm, dur gitme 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 gitme.
Aldım.
Fall damage yeriz, fall damage yeriz, gitme.
Aldım.
Elmas kılıcı bana versin dövürüm valla.
Ehe tamam ehe başı.
O, o, o zaman ok ver bak lütfen.
Uhu. Canım az sen de al kanka.
Oğlum ölüyorum.
<laughs> Ağzına vurdum. Sen kime vuruyorsun? Oo, uh, düşürdüler lan beni. Abi ya.
G G evet.
Kim aldı? Sen sen mi aldın? Alırsın değil mi?
Uhu.
Elmas baltayla düştüm.
Evet arkadaşlar. Ee, biz kazandık. Yani ben kazandım.
En azından en azından maça kadar gelebildim.
Adam olun.
Ee, arkadaşlar Demirhan'a biraz salaklık yaptık ama galiba. Ee, iyi günler. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video YouTube'da izlerseniz, like atarsanız ve arkadaşımın kanalı olan Oyun Kodu ve Oyun Sezonu kanallarına abone olursanız çok sevinirim.
Benimki oyun sezonu.
Oyun sezonu zaten
Zaten Alptuğra inşallah linkin alt, yani videonun altına linkini atar benim kanalımın.
atarım arkadaşlar. Yani üşenmezsem atarım.
Ki ben atacağım.
Üşenmezsem atarım. Bilmiyorum, çok çok üşengecim.
Sen de ver.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ben de videoyu bitireyim artık. Yani aa, oyunu biz kazandık.
Ha, arkadaşlar Demirhan'ın videosu çok yüksek oldu lan.
Olur mu? <laughs> Şu an videodayım lan.
<laughs> Biliyorum ben.
Sakin ol Alptuğra. Evet arkadaşlar.
Biliyorum.
Ee, üçüncü Hunger Games. Oğlum siz de şu videoyu bitirin daha.
<laughs> Mutlu son Demirhan. <laughs>
Komik mi oğlum?
Tamam.
Bak yemin ederim Skype'ı kapatırım, öyle öyle bitiririm videoyu.
<laughs> Tamam bitir hadi.
Evet arkadaşlar, bak bu son olsun, bize dersen vallahi bir şey yaparım. Ee, evet arkadaşlar, ee, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dakika bir dakika. Sen söyle tamam, ben sonra bir de giriş yapacağım, sonra kapat.
Tamam öyle. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Video iz videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.